Herkese merhaba, Derinden Teknoloji kanalından Derin yeniden sizlerle. Bugün sizlere benden yapmış olduğunuz istek üzerine sınırlama şifresini nasıl bulabileceğinizi ve kaldırabileceğinizi göstereceğim. Tabii unuttuğunuz bir şifreyi. Daha süreyi başlatmadım iki dakikada çarşamba bölümünde çünkü buraya açıklamam lazım. Şimdi buradan ayarlara giriyorum ben ve buraya sınırlamalar yazdığım zaman gördüğünüz gibi bir sınırlama şifrem var ve ben bunun şifresini bilmiyorum, hatırlamıyorum diyelim. Bunun için bir program kullanacağız ve bizim yerimize bütün olasılıkları deneyecek. Öncelikle bilgisayara geçeceğiz, oradan yapacağız. Bilgisayarsız maalesef ki olmuyor. Öncelikle verdiğim siteye girip buradan iBackup for Windows veya Mac'i indiriyoruz. Ben Mac'i indirdim çünkü Mac kullanıyorum. Bundan sonra telefonumuzu bilgisayarımıza bağladıktan sonra iTunes'a giriyoruz. iTunes'da telefonumuzun üstüne bakıp bu bilgisayar deyip şimdi yedekle deyip yedekliyoruz. Ben yüklediğim için yedeklemeyeceğim. Bu arada şifreli olmadığından emin olun. Sonra size verdiğim programı açıyorsunuz. Yüklendikten sonra burada gördüğünüz gibi birçok yedek var. Buradan telefonunuzu seçiyorsunuz. Ekran direkt böyle de açılabilir. System Files diyorsunuz. Buradan Home Domain diyorsunuz. Preference'ı buluyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra buraya com nokta apple nokta r yazdıktan sonra Apple Restriction Password diye bir şey çıkıyor. Buna çift tıklıyoruz. Buna cancel diyoruz. Verdiğim bölüme girdikten sonra buradaki büyük numarayı kopyalıyoruz. Numara gibi şeyi ve buraya yapıştırıyoruz. Boşlukları falan silelim, düzgün yapıştıralım. Ardından tekrar aynı yere gidiyoruz ve burada gördüğümüz bu küçüğü kopyalıyoruz. Onu da buraya yapıştırıyoruz ve search for code diyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Benimki bittiğinde geri geleceğim. Gördüğünüz gibi bana bir passcode buldu sıfır iki kırk altı şeklinde. Şimdi buradan telefonuma geçip bunu deniyorum. Gördüğünüz gibi sıfır iki kırk altı benim sınırlamalarıma erişmeme sebep oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ekrandan diğer videolarımı görebilirsiniz. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.